Ne oldu?
Abi gelmiş artık.
Ne oldu?
Babacığım, şimdiden çok özledim seni. Nerede kaldın babacığım? Şu olduğunu uçtum babacığım. Kokularını özledim babacığım. Okula giderken harçlık verirdim babacığım. Yaz tatili olduk, karnelerimizi aldık. Sevinçle evimize geldik babacığım. Sen yoksun. Boynumuz bükük kaldı babacığım. Karne hediyesini kim verecek babacığım? Yoksun babacığım. Annem öptü yanaklarımızdan. Siz yeter ki ayakta kalın dedi annem. Babam namaz kılarken arkasından bakarım. Her şeyi bilmesem de yaptığını yapardım. Babam mutlu olurdu. Beni böyle görünce saçlarımı okşardı, boğulurdu sevince. Ağzımı gören annem dizine alıp beni çabucak öğretmişti güzelim sureleri. Şimdi namazlarımı dosdoğru kılıyorum. Rabbime dua edip huzuruna doluyorum. Babalar günü kutlu olsun babacığım.